Merhaba arkadaşlar. Galiba bugün bu sürpriz paketi açabileceğim. Tabii ki annemin bir şartı var. Onun tahtaya yazdığı matematik soruları bilirsem bunu açabileceğiz. O zaman vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Hazır mısın Esma'cığım matematik sorularını çözmeye?
Hazırım. Hazırım.
O zaman seç bakalım bir tane kalem. Hangi renkte sorayım?
Anne, gözlerimi kapalı seçeyim mi?
Hadi seç bakalım, fark etmez. Tamam, ver bakalım kalemi. Arkadaşlar biliyorsunuz artık okullar açılıyor. Esma ile sıkça böyle dersler, ödevlerin olduğu videolar çekeceğiz. Esma da bugün o sürpriz paketi açmak istedi. Siz de Esma ile birlikte hemen çözmeye başlayın, tamam mı arkadaşlar? İlk sorum geliyor bile, birazcık zor olacak ama sen de hemen hızlıca ve doğruca cevap vereceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman başlıyoruz. yedi artı beş. Bunun cevabı nedir? Söyle bakalım. Arkadaşlar siz de hemen çözmeye başlayın.
Hmm, düşüneyim bakalım.
Çöz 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 çabuk topla. yedinin üstüne beş ekle. Bakalım Esma doğru bilebilecek mi? Bekliyoruz.
on iki mi?
Aferin sana. Doğru cevap on iki. Kimler bildi? Hemen yorumlara yazsınlar. Şimdi ikinci bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Esma hazır. O zaman soruyorum. on artı yedi. Peki ya bunun cevabı ne?
Çok basit. on yedi. <laughs>
Aferin. Bu birazcık kolay oldu galiba arkadaşlar. Sizler de cevaplayabiliyor musunuz? Esma bakın hemen cevaplayabildi. Şimdi üçüncü bir soruya geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu o zaman çıkartma işlemi olsun, tamam mı Esma?
Tamam.
Soruyorum arkadaşlar. beş eksi iki. Bakalım bunun cevabı kaç?
Hmm, üç eder.
Aferin. üç eder. Tekrar bir soru daha geliyor Esma için.
Olamaz. Acaba ne?
Çok heyecan. Tamam, bu birazcık zor olacak artık, tamam mı? on üç eksi dört. Bakalım bunun cevabını bilebilecek mi Esma?
on beş.
<laughs> Tabii ki de yanlış.
Ya.
Arkadaşlar on üçten dört çıktığı zaman on beş. <laughs>
Bence on altı da olabilir.
Çıkartma işlemi. on üçten dört çıkart bakalım. Hemen eksiltiyoruz.
dört.
on üç tane cevizimiz varmış. dört tanesini yedik. Geriye kaç tane kalır? Söyle bakalım.
Hmm, düşüneyim, düşüneyim.
Arkadaşlar cevapları bekliyorum. Çabuk söyleyin.
Ben bulamadım. Çok zor.
on üçten dört çıkartıyoruz. on iki, on bir, on ve dokuz. Gördün mü? Bu kadar basit Esma. Bunu bilemediğin için bir tane eksi aldın. O zaman sana son bir soru daha geliyor.
Tamam.
Tamam mı? Sorumuz dokuz eksi Ee, iki olsun bakalım. Bunun cevabı kaç? dokuz tane cevizin varmış. iki tanesini yemişsin. Kaç kalır?
Yedi kalır mı?
Evet, yedi kalır. Bu kadar yeter mi acaba? O zaman bunlara böyle artı koyalım.
Biraz.
Arkadaşlar için de hemen bir tane soru soracağım ama bunun cevabını söylemek yok.
Anne ben ben sorabilir miyim?
Hadi sen sor bakalım. Tahtaya yaz. Arkadaşlar bu soru sizin için, tamam mı? Esma sizin için yazacak tahtaya. Kimler doğru cevap verebilecek? Mutlaka yorumlara yazın bakalım. Kimlerin matematiği daha iyiymiş öğreneceğiz.
Bir, on. Bu da artı olsun.
Tamam, toplama işlemi olsun. on artı. Hadi bakalım biraz hızlı yaz.
Hmm, beş.
beş. Sorumuz on artı beş arkadaşlar. Ver bakalım şuraya kocaman bir soru işareti bırakalım. Bu sorunun cevabını bilenleri bekliyoruz. Şimdi Esma sürpriz paketi açalım mı?
Açalım.
Hadi getir bakalım. Acaba bu sürpriz paketin içinde ne var? Bunun paketi o kadar güzel gözüküyor ki Esma. Acaba içinden ne çıkacak ben de merak ediyorum. Yardım edeyim mi sana? Açalım mı?
Açalım.
Nereden açılıyormuş? Bakalım. Şuradan. Tamam, buldum yerini. Şu üstü sen tut bakalım.
Tuttum.
Buradan böyle çekeceğiz artık. Gördün mü? Açıldı bile. Ta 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 tam. Bakalım içinde ne var? Çıkart bakalım. Umarım güzel bir şeyler vardır Esma. <laughs>
Hem de puzzle var Kuromi'li.
Aa, çok güzel. Kuromili bir puzzle çıktı arkadaşlar içinden. Esma'nın en çok sevdiği etkinliklerden birisi de puzzle yapmak çünkü. Bakalım başka neler var.
Bir şey daha geliyor.
Dur bakalım, çıkartma. Tarçın Hanım da geldi. Tarçın sen de merak ediyor musun kızım? Esma ablanın sürpriz paketin içinde ne var acaba? O bunu merak ediyor. Al bakalım. Bununla mı oynayacaksın? Göster bakalım.
Çok güzel şeyler var.
Gerçekten mi?
Çıkartıyorum.
Hadi çıkart bakalım. Aa, bu da çok güzel Esma, sticker galiba değil mi? Tamam, bunu da artık yeni okul defterlerimize yapıştırabiliriz arkadaşlar. Bir tane de sticker çıktı içinden. Bakalım. Aa, bu da çok güzel bir şey.
İçini de göster arkadaşlarım.
Gösterelim tamam, aktivite kitapçığı diyor. Bakalım içinde neler varmış arkadaşlar.
Aa!
Çok güzel. Bak resim tamamlama var. Buradan açıyoruz sayfaları. Ee, sanırım devamını getirme var. Buradan seçeceğiz. Dur bakalım başka ne varmış? Burada da Kuromi'nin resmi varmış.
Çok güzel.
Başka çevirelim sayfaları, arkadaşların da görsün. Burada da farkı. Evet, yedi farkı bulma var.
Aa arkadaşlar çok seviyorum.
Esma çok seviyor. Evet, çok sevdiği şey yedi fark bulma. Şöyle gösterelim bakalım önce arkadaşlarımıza. Bakalım onlar farkları bulabilecek mi? Dur ben şöyle bakayım. Bir tane buldum, arkadaşlar için göstereceğim ben.
Halı.
Hmm, ben bunu buldum. Bak burada bir şey var eksik, gördünüz mü arkadaşlar? Düşünme şeyi.
Ben de halıda buldum.
Tamam, bunu da çevirelim. Birlikte yapalım, tamam mı?
Çok severim.
Bu da güzel labirent oyunu varmış. Bunu da beğendim Esma. Güzel etkinlikleri olan bir paketmiş, sürpriz paketmiş. O zaman sana bu sürpriz paketten yine alacağım. Güzel şeyler çıkıyor çünkü.
Hmm, İçinde bir şeyler daha var.
Acaba içinde başka ne var? Aç bakalım.
Küçük bir araba. <laughs>
Tamam, bunu kuzenine hediye edebiliriz Esma. Tamam mı? Bunu Uraz'a hediye edelim, tamam mı? Araba bu.
Aa, olur.
Uraz, bu senin için.
Tamam, orada dursun. Geliyor bir tane daha. Lollipop şeker.
Ay, lollipop şeker. Biz artık şeker yemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü neden? Esma, neden şeker yemiyoruz?
Dişlerim çürümemesi için.
Evet, dişlerimizin çürümemesi için şeker yemiyoruz arkadaşlar. Siz de şeker yemeyin. Başka neler varmış?
Aa, burada bir şey var ya.
Aa, bu ne?
Bu ne?
Bu ne biliyor musun Esma? Bu bir gemi. O zaman eğer bu kalıp varsa burada kesin içinde ne var arkadaşlar?
Gemi.
Oyun hamuru olması lazım.
Bakayım bir tane daha mı kalıp var? Evet, bulut şeklinde de var.
Evet, bu da bir bulut arkadaşlar. Böyle koyayım bakın. Bu bir gemi, bu bir bulut.
Arkadaşlar burada
Tabii ki içinden ne çıktı?
oyun hamuru hem de sapsarı. <laughs>
Sarı renkli bir oyun hamuru çıktı arkadaşlar içinden. Bu da güzelmiş Esma. Şimdi bunlardan bir tanesini yapalım. Ee, hangi etkinliği yapalım? Şu yedi fark bulmayı yapalım mı?
Evet. Hiçbir şey kalmadı.
Hadi o zaman. Ee, tamam yeter. Bence paketten gayet de güzel şeyler çıktı. O zaman buradan yedi fark bulmayı birlikte çözelim arkadaşlar. Hemen kalemini al bakalım Esma. Oradan bir tane kalem getir.
Tamam.
Bu da güzel bir etkinlik oldu. Şu unicorn'u getir bakalım.
Tamam. <laughs> Tamam anne.
Sayfayı açalım. Dur anneciğim, şöyle yapalım.
Hemen onu da bulalım.
Şuradaydı. Evet.
Evet.
Şimdi hangisini yapalım arkadaşlar? Bu pembe olanı mı, mor olanı mı? Esma, bu pembeyi yapalım. Buradan zaten birkaç tane bulmuştuk ya.
Tamam.
Hadi bakalım yedi tane farkı bul Esma'cığım.
O zaman burada bir tane var. O yüzden çevreye alalım şunu.
Evet. Kolyesi eksik. Bu bir.
A, ayakkabısı eksik. Bakın.
Bu evet, terliğin diğer eşi eksik arkadaşlar. Bu da iki.
Şurada ayıcık eksik.
Bu üç. Başka? Bir tane ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Kuromi'nin bak burada gözü eksik Esma. O da dört.
Göz mü? Nerede göz? Heh.
Evet bak orada. dört. Arkadaşlar siz de bulabiliyor musunuz?
Ben buldum bile.
dörtteyiz şimdi sıra.
Ee, neredeydi?
Ben buldum. Buradaki kalp baloncuk eksik bakın arkadaşlar. Bu da beş.
Başka ne eksik? yedi tane bulmamız lazım.
Burada bir tane kalpçik eksik.
Evet, bakın burada yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada var, burada yok. Etti altı. Son bir tane kaldı. Onu da ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Lütfen. Burada arkadaşlar bakın bir tane gitar var ama burada yok. İşaretle bakalım. Toplam kaç tane oldu Esma?
Yedi.
yedi mi oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane farkı da bulduk.
Öbür yediyi de yapalım hemen.
Haydi o zaman arkadaşlarla beraber yedi fark bulmaya devam edelim.
Ah, ben buldum, ben buldum. Şurada bir tane terlik eksik.
Bu bir. Arkadaşlar bakın burada yok. Burada var, burada yok. bir.
Hmm, başka ne eksik? Şurada bir tane kalpli bir cam eksik.
Evet, burada bir ayna var ama burada ayna yok. iki.
Şurada bir tane kağıtlar var. Onlar da eksik.
Evet, burada kağıtlar eksik. üç.
Hmm,
Kocaman bir şey eksik Esma.
kocaman mı?
Evet, burada bir ayıcık var ama burada yok.
Aa!
Bu da dört.
Ben buldum.
Hadi söyle bakalım.
Şurada bir tane gözler eksik.
beş. Yazı eksik. Bakın yazının devamı burada yok. altı. Ve bir tane daha eksiğimiz var arkadaşlar. Fark nerede acaba? Ben buldum.
Ne?
Bakalım Esma bulabilecek mi? Son farkı bulabilecek misin Esma'cığım?
Hmm.
Arkadaşlar siz bulabildiyseniz hemen yorumlara yazın bakalım Esma'dan önce kim buldu buradaki yedi farktan birini. Söyleyeyim mi?
Ne?
Mum eksik.
Mum nerede?
Bakın burada mum yok. Bakın burada kuru kafalı bir mum var ama burada yok.
Aa. Nasıl fark etmedim o şeyi?
O zaman arkadaşlarımıza hoşça kalın diyebiliriz. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Çok güzel de şeyler çıktı bize özel olarak.
Ve tabii ki burada Esma'cığım sorunun cevabını bekliyoruz arkadaşlar. on artı beş. Bakalım kimlerin matematiği daha iyiymiş göreceğiz. İsimlerinizi de yorumlara yazın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.